Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün hal ve türleri konusunu işleyeceğiz. Hal, durum bildiren isim demektir. Bunun türleri var. Bunun üzerinde duracağız. Hal, cümlede kendinden önce gelen marife bir ismin durumunu açıklayan isim. Marife bir ismin durumunu açıklıyor. Yani nasıl olduğunu söylüyor. Türkçedeki durum zarfının karşılığıdır hal. Türkçedeki durum zarfı e, hal olan kelimeyi, hal cümlesini Türkçe'ye e, yaparak, ederek, olduğu halde, iken gibi ifadelerle tercüme edebiliyoruz. Hal fiilin olduğu yerde olur. Çünkü fiile nasıl sorusunu soruyoruz. Aldığımız cevap hal olur. Eğer fiil yoksa cümlede nasıl sorusunu soramayız. Dolayısıyla o cümlede hal de olmaz. Durumu açıklanan isme de sahibül hal diyoruz. Sahibül hal, durumun sahibi demek. Mesela diyoruz ki çocuk ağlayarak geldi. Nasıl geldi? Ağlayarak geldi. Burada ağlayarak haldir, durum zarfıdır. Peki ağlayarak gelen kim? Çocuk. Ona da sahibül hal diyoruz. Ağlama durumunun sahibi. Sahibül hal marife geliyor. Haracat talibu minas-saffi musri'an. Öğrenci sınıftan koşarak çıktı. Hızlıca çıktı. Nasıl çıktı? Musri'an, koşarak, hızlıca. Burası haldir. Peki koşarak çıkan kim? At-talibu, öğrencidir. Orası da sahibül hal, durumun sahibidir. Tehaddese Ahmedu mübtesime. Ahmet gülümseyerek konuştu. Nasıl konuştu? Gülümseyerek. Mübtesimen haldir. Peki gülümseyerek konuşan kim? Ahmedu, orası da sahibül hal, gülümseme durumunun sahibi. Bu iki örnekte gördüğümüz üzere hal mansup geliyor. Musri'an, burası fetha ile mansuptur. Mübtesimen yine aynı şekilde haldir. Fetha ile mansuptur. Şeribtül mâ'e bâriden. Suyu soğuk olarak içtim. Nasıl içtim? Soğuk olarak. Bâriden haldir. Fetha ile mansuptur. Peki soğuk olan ne? El mâ sudur. O halde su sahibül haldir burada. Diğer örnekler görüyoruz burada. Câet Hadicetu ilel beyti musri'aten. Hatice eve hızlıca geldi. Burada dikkatimizi çeken şey Hatice müennes olduğu için musri'aten, burası da müennes geldi. Buradan anlıyoruz ki hal ile sahibül hal arasında cinsiyet uyumu var. Aynı zamanda sayı uyumu da var. Onu diğer örneklerde göreceğiz. Câet Hadicetu ilel beyti musri'aten. Hatice eve hızlıca geldi. Nasıl geldi? Hızlıca, hızlıca geldi. Burası haldir. Fetha ile mansuptur. Ufaddilul beyda meslukan. Yumurtayı haşlanmış olarak tercih ederim. Nasıl tercih ederim? Meslukan, haşlanmış olarak. Burası haldir. Fetha ile mansup.
Şeribe ahi el halibe harren. Kardeşim sütü sıcak olarak, sıcakken içti. Nasıl içti? Sıcak olarak içti. Sıcakken içti. Peki sıcak olan ne? El halib. Burada sahibul hal haliptir. Nasıl içti? Sıcak bir haldeyken içti. Harren burası e, haldir. Fetha ile mansuptur. Haraca minel imtihani. Haraca ikisi çıktı. Minel imtihani sınavdan, ferihayni sevinçli bir halde. Burada haraca ikisi çıktı. İkil olduğu için sahibul hal. Ferihayni halde ikil geldi. Dolayısıyla hal ile sahibul hal arasında sayı ve cinsiyet uyumu var. Ferihayni haldir. İkil olduğu için ye ile mansuptur. Haracel la'ibune minel mel'abi. Oyuncular sahadan çıktılar. El-la'ibune oyuncular, çoğul bir isim. Mesrurine sevinçli olarak. Sahibul hal çoğul olduğu için hal de çoğul oldu. Oyuncular sahadan sevinçli çıktılar. Nasıl çıktılar? Sevinçli olarak. Burası cem-i müzekker salimdir. Ye ile mansuptur. El muallimatu şerahne derse neşitatin. Bayan öğretmenler dersi aktif bir şekilde anlattı. Nasıl anlattı? Aktif bir şekilde. Neşitatin burası haldir. Sahibul hal el muallimat çoğul olduğu için, müennes olduğu için burası da çoğul ve müennes gelmiştir. Neşitatin haldir. Elif de ile bittiği için, cem-i müennes salim olduğu için kesre ile mansup olmuştur. Evet, halin çeşitleri var arkadaşlar. Bu çeşitleri şöyle açıklayabiliriz. Müfred hal, isim cümlesi şeklinde hal, fiil cümlesi şeklinde hal ve şibih cümle şeklinde hal. Aslında isim cümlesi ve fiil cümlesi bu ikisi cümle hal şeklinde tek bir başlık altında da işleniyor. Cümle olan hal, isim cümlesi ve fiil cümlesi şeklinde ikiye ayrılıyor. Ancak biz burada hepsini alt alta vermek istedik. Müfred hal, burada müfretten kastımız e, halin tekil olması değil. Az önceki örneklerde de gördük. Hal ikil gelebilir, çoğul gelebilir. Buradaki müfret olmasından maksat cümle veya şibih cümle olmamasıdır. Müfret hal genellikle tek bir isim kelimeden oluşuyor. Yani mesruren, e, <clears throat> muçtehiden, neşitan, mubtesimen vesaire tek bir isim kelimeden oluşuyor. Daima nekre ve mansup geliyor. Müfred hal daima nekre olur. Yani mubtesimen diyoruz. El mubtesime olmaz. Neşitan diyoruz. En neşita olmaz. Muçtehiden diyoruz. El muçtehide olmaz. Daima nekre ve mansup gelecek. Neşe'e Yahya mahbuben. Yahya sevilen biri olarak yetişti. Burada mahbuben müfred haldir. Fetha ile mansup.
Neşe'e Yahya ve Muhammed mahbubeyni. Yahya ve Muhammed sevilen iki kişi olarak yetişti. Burada da hal mahbubeyni ye ile mansuptur. Neşe'e Yahya ve ihvetuhu. Yahya ve kardeşleri yetiştiler. Mahbubine, sevilen kimseler olarak. Burada da çoğul olduğu için e, mahbubine dedik. Yahya ve ihvetuhu sahibul hal çoğul olduğu için mahbubine, burası da hal de çoğul oldu. Yine cem-i müzekker salim olduğu için ye ile mansuptur. Dolayısıyla bu örneklerin hepsinde halin nekre ve mansup bir isim olduğunu görüyoruz. Raca'tu ilel beyti maşiyen. Eve yürüyerek döndüm. Nasıl döndüm? Yürüyerek. Maşiyen, burası müfred haldir. Tek bir isim kelimeden oluşmuş. Nekre ve mansuptur. Müfred hal sahibül hale sayı ve cinsiyet bakımından uyar. Müzekkerlik, müenneslik bakımından uyar. Tehaddese sadikani gâdibeyni. İki arkadaş kızarak konuştu. Burada as-sadikani sahibül hal ikildir, müzekkerdir. O yüzden gâdibeyni orası da ikil ve müzekker. Gâdibeyni haldir, tesni olduğu için ye ile mansup olmuş. İstakbelet tullâbul muallime mesrurîne. Öğrenciler öğretmeni sevinçli bir şekilde karşıladı. Burada mesrurine sevinçli. Sevinçli olan kim? At-tullâb, öğrenciler. Burası çoğul ve müzekker olduğu için mesrurine, burası da çoğul ve müzekker gelmiş. Mesrurine haldir. Cem-i müzekker salim olduğu için ye ile mansuptur. İsim cümlesi şeklinde hal. İkinci türümüz de isim cümlesi şeklinde hal. Marife bir isim olan sahibül halden sonra geliyor isim cümlesi şeklinde hal. Bir de önemli bir nokta var. Bunu yakalarsak isim cümlesi şeklinde hali bulabiliriz. O da vav ve haliye. İsim cümlesi şeklinde gelen halin başında vav ve haliye denilen bir vav harfi bulunuyor. Her zaman. Bir de isim cümlesi şeklinde hal mahallen mansup geliyor. Diğer cümle haller de öyle. İsim cümlesi hal, fiil cümlesi şeklinde hal ve şibih cümle hal. Bunların hepsi mahallen mansup oluyor. Sadece müfred hal, işte diyoruz ki fetha ile mansup, ye ile mansup, kesre ile mansup vesaire. Adel evladu ila buyutihim. Çocuklar evlerine döndüler. Ve hum mesruruna. Nasıl döndüler? Sevinçli bir şekilde. Bakın burada vav, vav ve haliye var. İsim cümlesi şeklinde gelince vav var. Genellikle bu zaten zamirli geliyor. Ve huve, ve ana, ve hum, ve ente. Ve hum mesrurune sevinçli bir şekilde. Burada hum müptedadır. Mesrurune haberdir. Müpteda ve haber her ikisi e, isim cümlesi şeklinde haldir. Mahallen mansuptur. O yüzden burası merfu geldi. Ve hum mesrurine demeyeceğiz. Çünkü burası haberdir. Haber merfu olur. Bu mahallen mansup olur. Harekesini değiştirmiyoruz.
Qara'at talibul kasidete. Öğrenci şiiri okudu. Ve huve kaimun. Ayakta okudu. Nasıl okudu? Ayakta. Ve huve kaimun burası isim cümlesi şeklinde haldir. Bakın burada vav haliye gelmiş. Huve mübteda, kaimun haber. Ve huve kaimun isim cümlesi şeklinde haberdir. Mahallen mansuptur. Burada da ve huve kaimen demeyeceğiz. Çünkü burası haberdir. Haber merfu olur. Mahallen mansup yapacağız. Harekesine karışmayacağız. Burada da dikkat çekmişiz bu hususa. Cümle şeklinde gelen haller mahallen mansup oluyor. Ve huve mubtesimen bu yanlış. Ca'el veledu ve huve mubtesimen bu şekilde olmaz. Ca'el veledu ve huve mubtesimun şeklinde olacak. Buna dikkat etmemiz lazım. Özellikle test sorularda, şıklarda böyle bir e, şık ile karşılaşabilirsiniz. Hemen mansup diye işaretlemeyeceğiz. Mübteda haberden oluştuğu için ve huve mubtesimun şeklinde olması lazım. Üçüncü türümüz fiil cümlesi şeklinde hal. Marife olan sahibul halden sonra e, hal olarak fiil cümlesi gelmesidir. Burası da mahallen mansup oluyor. Hal cümlesi, hal fiil cümlesi şeklinde geldiğinde fiilimiz muzari ise başına vav getirmiyoruz. Ancak fiilimiz mazi ise vakad getirerek hal yapıyoruz. Örneklerini göreceğiz şimdi. Câe ziyadun, Ziyad geldi, yebki ağlayarak. Burada ziyadun özel isimdir, marifedir. Yebki fiil cümlesi gelmiş. Burası hal oluyor. Ziyad ağlayarak geldi. Nasıl geldi? Ağlayarak. Burası fiil cümlesi şeklinde haldir. Mahallen mansuptur. Dedik ki mazi gelirse vakad ekliyoruz. Haractu minel mektebi. Ofisten çıktım. Vakad ekmeltu vazifeti. İşimi tamamlamış olarak. Burada ekmeltu mazi fiildir. Mazi olduğu için başına vakad getirdik. İşimi tamamlamış olarak geldim. Yine burası mahallen mansup oluyor. Az önce yebki burası muzari fiildi. O yüzden vav eklemedik. Ve yebki yani yapmıyoruz. Ama burada ekmeltu mazi olduğu için vakad ekmeltu tamamlamış olarak. Adel validu minel mezraati. Baba tarladan döndü. Yehmilul hudara vel fakihe. Sebze meyve taşıyarak. Nasıl döndü? Sebze meyve taşıyarak. Yine burası e, fiil cümlesi şeklinde haldir. Muzari olduğu için vav eklemedik. Hadaral hatibu yusellimu alel musallin. Hatip namaz kılanlara selam vererek geldi. Nasıl geldi? Selam vererek. Burada yusellimu muzari fiildir. Hal fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Muzari olduğu için vav eklemedik. Ra'eytu talibe yahrucu mine's-saffi. Öğrenciyi sınıftan çıkarken gördüm. Çıkıyorken gördüm. Nasıl gördüm? Sınıftan çıkıyorken, çıkarken. Burası fiil cümlesi şeklinde haldir. Muzari fiil olduğu için vav getirmedik. Dördüncü türümüzde şibih cümle şeklinde hal. Bildiğimiz üzere şibih cümle ya zarf olacak ya da car mecrur olacak.
İstakbeleni sadiki, arkadaşım beni karşıladı. Nasıl karşıladı? Bisururin, sevinçle. Bir harfi cerdir. Sururin mecrur isim. İkisi beraber bisururin şibih cümle şeklinde haldir. Mahallen mansup oluyor. Ra'eytul kurete emame seyyareti. Topu arabanın önündeyken gördüm. Burada emame seyyareti, emame zarf olduğundan şibih cümle şeklinde haldir. Mahallen mansuptur. Dehalel muallimu saffe fi gazabin. Öğretmen sınıfa öfke içinde girdi. Nasıl girdi? Öfke içinde, öfkeli bir şekilde girdi. Fi gazabin, burası car mecrurdur. O yüzden şibih cümle şeklinde haldir. Mahallen mansuptur. Evet, burada cümlelerde hal, bakalım müfret nasıl geliyor? İsim cümlesi nasıl geliyor? Fiil cümlesi, şibih cümle nasıl geliyor? Hepsini böyle tek tek alt alta bir görelim. Resmini böyle zihnimizde bir çekelim. Merrer raculu musri'an. Adam hızlıca geçti. Nasıl geçti? Hızlıca. Musri'an burası haldir. Müfred hal. Tek bir isim kelimeden oluşuyor. Burada diyoruz ki fetha ile mansup. Merrer raculu ve huve musri'un. Yine adam hızlıca geçti. Nasıl geçti? Hızlıca. Ve huve musri'un. Bakın burada vav ve haliye var. Burası isim cümlesi şeklinde haldir. Huve mübteda, musri'un haberdir. Merfu gelmiş. Merrer raculu yusri'u. Burası da esra'a yusri'u muzari fiildir. Burası da fiil cümlesi şeklinde haldir. Bakın musri'an müfred hal. Ve huve musri'un isim cümlesi şeklinde hal. Yusri'u burası fiil cümlesi şeklinde haldir. Merrer raculu bi sur'atin, bir harfi cer, sur'atin mecrur isim. Burası da şibih cümle şeklinde haldir. Sadece ilk müfred olan hal fetha ile mansup diyoruz. Diğerlerinde hep mahallen mansup diyeceğiz. Başka bir örnek görelim. Câ'el veledu râkidan. Çocuk koşarak geldi. Nasıl geldi? Koşarak. Burası müfred haldir. Fetha ile mansup. Câ'el veledu ve huve râkidun. Burası ve huve ve ve haliye var. Mübteda haberdir. İsim cümlesi şeklinde hal diyoruz buna. Burası rakidun bakın merfudur. Rakidan yapmadık. Çünkü mahallen mansuptur bu. Harekesini değiştirmeyeceğiz. Câ'el veledu yerkudu. Burası da fiil cümlesi şeklinde haldir. Yerkudu muzari fiildir. Çocuk koşarak geldi. Mahallen mansuptur. Câ'el veledu bi rakzin acibin. Burada da bir harfi cardir. Rakzin mecrur isimdir. Şibih cümle olmuş ikisi. Dolayısıyla hal burada da şibih cümle şeklinde gelmiş ve mahallen mansup diyeceğiz.
Müfred hali cümle hal yapma kitaplarda, alıştırmalarda, sınavlarda karşımıza gelebilir. Dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var burada. Gâdara duyuful hafle. Misafirler törenden ayrıldılar. Töreni terk ettiler. Mesrurine, sevinçli bir şekilde. Burada ad-duyufu sahibul hal çoğul ve müzekkerdir. Mesrurine çoğul ve müzekker gelmiştir. Mesrurine burası hal olduğu için ye ile mansup. Şimdi bunu cümle yaparsak, cümle hale çevirirsek gâdara duyuful hafle ve hum mesrurune isim cümlesi şeklinde hal yapıyoruz. Burada mansupdu, ye ile mansup. Burada mübteda haber olduğu için vav ile merfu bırakacağız. Mahallen mansup diyeceğiz. Yani ve hum mesrurine yapmayacağız. Nâmel meridu müteellimen. Hasta acı çekerek uyudu. Elem çekerek. Bunu cümle hal yaparsak ya fiil cümlesi yaparız ya isim cümlesi. Fiil cümlesi yaparsak nâmel meridu yeteellemu. Muzari fiildir. Mahallen mansup. İsim cümlesi yaparsak nâmel meridu ve huve müteellimun. Burası da isim cümlesi şeklinde hal. Nuşahidul aleme murafrifen. Bayrağı dalgalanır bir şekilde görüyoruz. Burada murafrifen müfred haldir. Cümle hal yaparsak ya fiil cümlesi yaparız. Yurafrifu muzari fiildir ya da ve huve murafrifun. Burası da isim cümlesi şeklinde haldir. Harekelerini değiştirmiyoruz dikkat ederseniz. Tehaddesel üstâzu mubtesimen. Hoca gülümseyerek konuştu. Cümle yaparsak yebtesimu fiil cümlesi şeklindedir. Ve huve mubtesimun isim cümlesi şeklindedir. Mahallen mansup. Vasaltu ilel ma'hadi rakiben. Enstitüye binmiş bir şekilde geldim. Yani yaya olarak değil. Bunu da mazi fiille yapalım. Vasaltu ilel ma'hadi ve kad rakibtu. Mazi olduğunda ve kad getiriyoruz. İsim cümlesi yaparsak vasaltu ilel ma'hadi ve ene rakibun. Bu şekilde. Özetle arkadaşlar, hal kendinden önce gelen marife bir ismin durumunu açıklayan bir isimdir. Sahibul hal durumu açıklanan isimdir. Daima marife geliyor. Fiile nasıl sorusunu sorarız. Aldığımız cevap hal oluyor. Halin çeşitleri var. Müfret hal, cümle şeklinde hal ve şibih cümle şeklinde hal. Bu cümle halde e, kendi içinde isim cümlesi ve fiil cümlesi diye ikiye ayrılıyor. Müfred hal tek bir isim kelimeden oluşan cümle ya da şibih cümle olmayan hal çeşididir. Daima nekre ve mansup geliyor. Hareke ile harfle irab alıyor bu. Diğeri ise cümle şeklinde ve şibih cümle şeklindeki hal mahallen irab alıyor.
Müfred hal daima nekre ve mansuptur. Müfred hal sahibül hale sayı ve cinsiyet bakımından uyumlu oluyor. Cümle şeklinde gelen bütün hal çeşitleri mahallen mansup oluyor. Cümle şeklinde gelirse veya şibih cümle şeklinde gelirse. Hal fiil cümlesi şeklinde olduğunda eğer muzari ise başına vav harfi getirmiyoruz. Mazi ise başına vakat getiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi sorularımıza geçelim. Sorularımızı çözelim. Udne miner rihleti. Burada bir fiilimiz var. Udne. Döndüler. Bu çoğul müennes çekimidir. Ade, ade, adu, adet, adete, udne, hunne, udne. Burası çoğul ve müennes olduğu için demek ki getireceğimiz, buraya getireceğimiz kelime de eğer hal ise sahibul hala uyacak. Udne miner rihleti, e, yolculuktan, geziden döndüler. Nasıl döndüler? Sevinçli bir şekilde. Çoğul ve müennes bu. Mesrurine çoğul müzekker, mesruren tekil müzekker, mesruran ikil müzekker. Cevabımız D şıkkı olacak. Mesruratin, e, geziden sevinçli bir şekilde döndüler. Udne olduğu için mesruratin diyeceğiz. Burası haldir, e, mansuptur. Nasıb alameti de kesredir. Elif T ile biten isimler kesre ile mansup. Cem-i müennes salimler. İkinci soru. Haracna liqitalil a'dai. E, düşmanlarla savaşmak için çıktık. El musellahat, el musellahun, musellahine, musellahan. Şimdi ya burayı sıfat yapacağız ya da hal yapacağız. El a'dai düşmanlar. Burası çoğuldur, müzekkerdir ve kesreyle mecrur. Eğer sıfat getirirsek mecrur bir kelime getirmemiz lazım. El musellahati bu müennes olduğu için uymaz. El musellahune de vavla merfu. Burası elif lamlı, bu ikisi elif lamlıdır. Bunlar sıfat olmaya uygun değil. Dolayısıyla A ve B'yi eledik. El-a'da o zaman burası sıfat değil hal olacak. Ee, düşmanlarla savaşmak için çıktık. Nasıl çıktık o zaman? Musellahine e, silah taşıyarak. Musellehen burası da müfredi. El-a'da veya haracna biz çıktık. Burası sahibul hal biz. Çoğul olduğu için musellahen olmaz. Cevabımız C şıkkı olacak. Musellahine çoğuldur, müzekkerdir. Ye ile mansuptur burada hal. Haracna biz çıktık. Liqitalil a'dai düşmanlarla savaşmak için. Nasıl çıktık biz? Musellahine silah taşıyarak çıktık.
Diğer sorularımıza geçiyoruz. Ra'eytul ummale, işçileri gördüm. Ve hum nokta nokta tahte şemsi, güneşin altında onlar. Hum, burası ve hum demiş. Burası demek ki isim cümlesi şeklinde hal olacak. Hum mübteda, buraya haber getireceğiz. Bakıyoruz A şıkkı vakifen fethalı. Hem hum çoğuldur hem de bu haber olmaya uygun değildir. Çünkü hem tekil hem mansup. A'yı eledik. Ve hum vakifun, hum çoğul, vakifun tekildir, olmaz. Ve hum vakifine, bu çoğuldur ancak mansuptur. Buraya haber getireceğiz biz. Haber mansup olmaz. Bu mansuptur. Ye ile mansup veya mecrur olmuyor. D şıkkı ve hum vakifune. Halimiz isim cümlesi şeklinde gelmiş. Burası hum mübteda, vakifune haber. İkisi beraber isim cümlesi şeklinde haldir. Mahallen mansuptur. Cevabımız D şıkkı olacak. Ve hum vakifun. İstaffel cunudu. Askerler sıraya dizildiler. Mesluletun. Çekilmiş bir şekilde. Meslul. Yani kılıç çekme vesaire. Kılıcı kınından çıkarma. A şıkkı ve suyufehum mesluletun. B şıkkı ve suyufuhum mesluletun. C şıkkı seyfen mesluletun. D şıkkı es-seyfe mesluletun. Şimdi bakalım burada. Mesluletun müennestir. O yüzden seyfen, es-seyfe bunlar müzekkerdir, tekildir. Bunlar olmaz. Ve suyufen ve suyufun bunlar da çoğuldur. Kırık çoğul. Kılıçlar demek. Akılsız çoğullar müennes kabul edilir. Olabilir. Şimdi bakıyoruz bunların başında vav var. Her ikisinin başında da vav var. Demek ki bu vav haliyedir. Halimiz burada isim cümlesi şeklinde gelecek. İsim cümlesi şeklinde gelince ne oluyordu? Mübteda haberden oluşuyor. Burada ve suyufehum bu fetha almış. Bu mübteda olmaya uygun değil. O halde cevabımız B şıkkı. Ve suyufuhum mesluletun. Mübteda haber merfu olur. Cevabımız B şıkkı olacak. Beşinci sorumuza geçtik. Seferna bis sefineti ve haicun. Seferna bis sefineti gemiyle yolculuk yaptık. Ve nokta nokta haicun. Haic e, dalgalı diyebiliriz. Behren haicun burası sıfat tamlaması olmaz. Biri mansup. Bah ve bahrun haicun mana olarak uymuyor zaten. Vel bahra haicun vel bahru haicun. Burada vav var. Bu vav haliyedir. Demek ki halimiz isim cümlesi şeklinde gelecek. Vel bahra burası C şıkkı mansuptur. Uygun değil. Vel bahru diyeceğiz. Bir de sahibul hal marife olacak. Vel bahru haicun. Burası ve bahrun el takılı olmadığı için olmaz. Cevabımız D şıkkı olacak.
Diğer sorularımıza geçiyoruz. Burada diyor ki halin türünü bulun. E'cebenil verdu vasatal büstani. Burada halimiz bakıyoruz. E'cebeni hoşuma gitti. El verdu gül hoşuma gitti. Vasatal büstan e, bahçenin ortasında olan. Bu, burası zarftır vasata. O yüzden zarf olan cümlelerde halin türü şibih cümle oluyor. Cevabımız D şık olacak. Burada halimiz şibih cümle şeklinde gelmiştir. Diğer sorumuzda ekele feridun ve huve şa'ban. Ferid ekele feridun. Ferid yedi ve huve şeb'anu tok bir şekilde yedi. Nasıl yedi? Tok iken yedi. Tok bir haldeyken yedi. Burada ve huve gördük mü zaten direkt isim cümlesi diyeceğiz. İsim cümlesi şeklinde haldir. Cevabımız B şıkkı. Ba'al fellahu kutnahu rahisan. Çiftçi pamuğunu sattı. Nasıl sattı? Rahisan, ucuz bir şekilde sattı. Rahisan burası tek bir kelimedir. Fethayla mansuptur. Oradan da müfret olduğunu çıkarabiliriz. Fethayla mansup geldiğinde. Diğer soruda Ca'el muznibu ya'teziru an zenbihi. Ca'el muznibu suçlu, günahkar geldi. Ya'teziru an zenbihi günahını, suçunu suçundan özür dileyerek geldi. Özür diler bir şekilde. Burada halimiz ya'teziru. Burası muzari bir fiildir. Dolayısıyla burada hal fiil cümlesi şeklinde gelmiş. C şıkkı. Rakibtul hisane ve huve mut'abun. Ata bindim ve huve mut'abun. O yorgun iken. Burada diyor ki sahibul hal hangisidir bu cümlede? Yani yorgun olan ben miyim, at mı? Rakibtul hisane ve huve. Rakibtu ben bindim. Burada huve diyor o. Demek ki burada atı kastediyor. Dolayısıyla sahibul fa, sahibul hal el hisanu olacak. Rakibtul hisane ve huve mut'abun. Yorgun olan at. Cevabımız B şıkkı olacak. Sahibul hal B şıkkıdır. Evet, burada dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum.